Burada bir Erdal Bey'den bir sual gelmiş. Biraz evvel Erdal Bey'in kerameti var herhalde. Bu suali ben kafamdan geçirdim. Cevabını da verdim. Erdal Bey suali göndermiş. <laughs> Aynısı oldu ama. Şu anki nurcuların ahvalini bu ikinci düstur muhacesinde izah nedir? Şu andaki Risale-i Nur grupları ayrı birer meslek haline gelmiştir. Bir meslekte devam etmiyorlar. Ayrı birer meslek haline gelmişlerdir. Onun için bu yirmi birinci lem'a bugünkü Risale-i Nur talebelerinin cemaatleri arasında te, şey yapılıyor, okunacak bir eser değildir. yirminci lem'a okunur. Şimdi Nur cemaatlerinin arasında yirminci lem'a okunur. Yani birbirlerine yabancı cemaatlerin hareket tarzını e, emreden yirminci lem'a okunur. Şu anda Risale-i Nur cemaat talebelerinin cemaatleri meşrep ayrılığına düşme, meşrep ayrılığında değiller, meslek ayrılığına düştüler. Ayrı ayrı meslekler oldular yani. Yani birisi FETÖ oldu. Birisi Yeni Asya oldu. Risale-i Nur mesleğiyle alakası yok. Samimiler. FETÖ hariç diğerlerinin hepsi samimi. Ben başından beri söylüyorum. FETÖ hariç, FETÖ samimi değil. Birinci günden kırk senedir söylüyorum. Onların kendi bir işi var. Biz NATO mato olduğunu bilmiyorduk doğrusu. Bir Müslümana yakıştıramıyoruz çünkü. Bunların bir işi var. Risale-i Nur'u kullanıyorlar diyordum. Hepiniz şahitsiniz. kırk senedir söylüyorum. Ama öbürleri samimi. Yeni Asya samimidir yani Risale-i Nur'da. Başka bir meslek. Risale-i Nur'dan bir meslek çıkarmış kendisine. Öbürüsü öbürüsü isim tasrih etmeyeyim. Her biri Risale-i Nur'dan kendisine bir meslek çıkarmış. Artık bu yirmi birinci lem'a Nur talebeleri ünvan şeyine, ünvanına dahil görmez bunları. Bunlar ayrı ayrı sınıflar oldu. yirminci lem'a bunlar için okunur. Hulusi Bey emretti. Sual edildi, dün bahsettim. İkinci hizmet devresi başlamış mıdır? Sualimize sualle cevap verdi. Büyük derste oldu, herkes şahittir. Onun derste olanın hepsi şahittir. Dedi ki, küçük de olsa mabeynlerinde ihlas düsturlarını yaşayan bir grup var mı aranızda?
Hepimiz ittifakla yok dedik. O zaman gelmemiştir vakit dedi. Ondan sonra kaç tane geçti bilmiyorum. Allah bir Aczmendi ortaya çıkarttı. Diğer cemaatlerin hepsinden daha ayrı, kafi değil. Yani on on değil. Ama hepsinden daha iyi, kendi aralarında ihlası yaşayan bir cemaat var. Bunda sebebi ne biliyor musunuz? Para yok. Cemaatte para olmadığı için ihlas bozulmuyor. Allah onun için o kapıları bize kapamış şimdi. Evet.